İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada kırmızı bültenle aradığımız iki suçluyu daha ülkemize getirdik. Bizden kaçamayacaklar. Bu kabine dönemimizde üç yüz otuz üç suçlunun ülkemize iadesini sağladık. Kırmızı bültenle uluslararası seviyede aradığımız M S ve H A isimli şahıslar Gürcistan'da yakalandı ve ülkemize iadeleri sağlandı ifadesini kullandık. Yerlikaya şu bilgiyi verdik. Emniyet Müdürlüğü Interpol Europol Daire Başkanlığı koordinesinde yapılan çalışmalar sonucu silahla birden fazla kişiyle birlikte yağma suçundan kırmızı bültenle uluslararası seviyede aradığımız M S isimli şahıs ile uyuşturucu ve uyarıcı madde ticaret yapma veya sağlama suçlarından kırmızı bültenle uluslararası seviyede aradığımız H A isimli şahıslar Gürcistan'da yakalanarak ülkemize iadeleri sağlandı. Bu kabine dönemimizde on altısı terör, sekseni organize suç örgütü üyesi, altmış sekizi uyuşturucu ticareti, yüz altmış dokuzu çeşitli suçlardan olmak üzere toplam üç yüz otuz üç kırmızı bültenle aradığımız şahsı yurt dışında yakalatarak ülkemize iadesini sağladık. Adalet Bakanlığımızda operasyonda görev alan bakanlık çalışanlarına teşekkür ediyorum. Interpol, Europol Daire Başkanlığımız ile kahraman polislerimizi tebrik ediyorum. Hangi bülten aranırsa aransın, hangi ülkeye kaçmış olursa olsun organize suç örgütü üyelerini, seyir tacirlerini tek tek yakalayıp ülkemize geri getireceğiz. Türk polisinden kaçamayacaklar.